Herkese selamlar. Nasılsınız çiçeklerim? Umarım gayet iyisinizdir. Ben Rengin Hoca. Bugün sizin için dizlerimizi kuvvetlendirecek güzel bir egzersiz serisi hazırladım. Bu egzersizi dizlerini kuvvetlendirmek isteyen her yaştan birey uygulayabilir. Egzersizlerin yoğunluğu izometrik egzersizler, yani birazcık sakin egzersizler. Dizlerimizi kuvvetlendirmek için beş hareketlik bir seri hazırladım. Sen istersen hareketleri yaparken videoyu durdurup üç seti tamamlayıp devam edebilirsin. Biz videoda her hareketi on tekrar şeklinde yapacağız. Sen sayıyı arttırabilirsin ya da azaltabilirsin isteğine göre. Egzersiz serisi boyunca ihtiyacımız olacak tek ekipman bir adet havlu. Bunun yerine yastık da kullanabilirsiniz. Yumuşak, sıkıştırabileceğiniz, e, herhangi bir ekipman kullanabilirsiniz. İlk egzersizim için yere oturuyorum. Sert bir zemin olması bizim için önemli. Havluyu dizimin altına koydum. Diğer ayağım ister bükülü kalabilir, ister uzun olabilir. Ben uzun olmasını tercih ederim. Bükülü olursa bu bacağından da destek alabilirsin. Fark etmeden, o yüzden bu da uzun olursa iyi olur. Bedenini dik tut. Ellerine destek alabilirsin ya da sırtını bir yere yaslayabilirsin. Dizini havluyu ezecek şekilde aşağıya doğru bastırmanı istiyorum. Zaten ister istemez dizini buraya bastırdığında topuğun yerden kalkıyor olacak. Bastırdım, birkaç saniye bekle ve bırak. iki oldu. üç. Tamamen bunu böyle kırmak istediğin bir ceviz gibi düşünebilirsin. Dizinin arkasıyla ceviz kırıyormuşsun gibi düşünebilirsin bunu. dört oldu. beş. Nefes verebilirsin zorlanıyorsan. Eğer dizinde hali hazırda bir sakatlık varsa bazı hareketlerde hafif sızı hissedebilirsin. Eğer yaptığın egzersiz sırasında hissettiğin acı on üzerinden altıyı geçiyorsa egzersizi sonlandırmanı tavsiye ederim. Bastırdın. Derin nefes. Ayağını kendine doğru çekebilirsin. Hadi bir tane daha olsun. Ve güzel. Şimdi aynısını diğer bacak için de uygulamayı unutma. Muhakkak diğer bacak için uygula. Ben bugün hepsini sağ bacak için uyguluyor olacağım. Sen muhakkak aynılarını sol bacak için de uygula. Eğer dizinde bir rahatsızlık varsa ve bunun için kuvvetlendirme çalışması uyguluyorsan muhakkak iki ayağını da yapman önemli. Unutma. Dizimin altında baskı yaptım. Şimdi ayak bileğimde. Buradayım, bu sefer dizim boşta. Bastırdım. Bıraktım. Bu sefer tam ayak bileğimin altında bir ceviz varmış da onu kırıyormuşum gibi düşünüyorum. Serbest bıraktım. Bastır, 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 bastır. üç. Derin nefes al.
Dizinin zaten nasıl kasıldığını görebilirsin bunları yaparken. Çevresinin nasıl çalıştığını hissedebilirsin elini koyduğunda bile. beş, altı, derin bir nefes al. yedi, sekiz, hadi son iki, dokuz, bastır, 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 bastır. Bu da on. Şimdi üçüncü hareketimde bu sefer havluyu alıyorum. Bacağımın tam dışına koyuyorum. Yani dizimin hizasına dış tarafa. Dizimi havluya doğru bastırıyorum. Elimle de havluyu dizime doğru bastırıyorum. Dışarı doğru bir pres uyguluyorum yani. Ama ayağını yerden çok kaldırmadan. Dışarıya, dışarıya, dışarıya. Evet. Buradan bacağında çok ciddi bir hareket gözlenmemeli. Sen buradan bastırıyorsun, o buradan bastırıyor gibi. Ayağın ister istemez biraz dışarı dönüyor. Dönmemesi lazım. Düz tutmaya çalış bacağını tamamen. Minicik hareket ediyor ama çok küçük yani sadece sen hissediyorsun onu. Ayağının bu tarafa yaptığı baskıdan dolayı. Görünürde çok bir hareket yok çünkü o buradan itiyor, sen buradan itiyorsun. Özellikle ittirirken nefesini tutmamaya çalış. Gayet güzel. Hadi son bir tane daha olsun. Çok güzel. Şimdi tam ters tarafa uyguluyorum. Bu sefer havlu dizimin iç tarafında. Dizimi havluya doğru ittiriyorum. Havluyu dizime doğru ittiriyorum. Destek alabilirsin dediğim gibi. Yine on tekrar yapacağız. İki bacağına da uygulaman önemli. Unutma, sadece sakat bacağını uygulama lütfen. Haydi başlıyorum. Pres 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 içeri. Bir. İki. Üç. İç bağların bu kuvvetlenmesi bizim için çok önemli. Çünkü günlük hayatta biraz e, onları ihmal ediyoruz. Çok aktif tutabildiğimiz e, kaslar ve bağlar yok orada. Onları kuvvetlendirmemiz bizim için çok önemli. Sanırım yedi oldu. Ben hareketleri yaparken aynı anda size anlatıyorum. Sayıyı kaçırıyor olabilirim. Siz hep on tekrar üzerinden gidebilirsiniz. Sanıyorum bu sekiz oldu. dokuz. Bu da onuncusuydu. Gayet iyi. Hem sayıp hem de e, konuşabilecek kadar daha henüz ilerleyemedim. <laughs> Ama e, nispeten bir e, ortalamada tutturabiliyorum sayıları. Şimdi buraya kadar yaptığımız egzersizleri dediğim gibi aynısını diğer bacağın içinde muhakkak uygula. Bu çok önemli. Tek tarafı kuvvetlendirme yapmıyoruz. Şimdi havlumu iki dizimin arasına koydum. Yine ellerine destek alabilirsin. Vücudunu dik tutmaya çalış. Bu sefer iki bacağını havluyu sıkıştır. İki bacağını az önce yaptıklarımızı yaptın. Onlar bitti artık. Şimdi iki bacağını sıkıştırıyorsun.
Üç oldu. Dört. Beş. Altı. İyice sık, iyice sık. Böyle iç bacağındaki kaslar birazcık titresin şöyle bir. Yedi. Sekiz. Dokuz. Hadi son bir tane. Bu da on. Sık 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 iyice. İç taraf iyice çalışsın. Yes, güzel. Sonraki hareketime geçiyorum. Artık havluyla işim bitti. Onu bir kenara koyabilirim. Ellerimi yere koydum destek almak için. Bir dizimi büktüm. Diğer ayağım dümdüz uzun. Parmak uçlarım sivri karşıyı gösteriyor. Bacağım dümdüz, dizim hiç bükülmüyor. Yerden kaldırdım yukarıya ve tekrar yere koydum. Bacağının dümdüz olması önemli. iki. üç. Ne kadar kaldırdığının çok bir önemi yok. Buralara kaldırmana çok gerek yok. Birazcık kaldırdın. Yes. üç. Buranın kasıldığını hissediyorsun zaten. dört. Çok geriye yatmamaya çalış. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Bu da sonuncu. on. Gayet güzel. Şimdi yan yatıyorum. Şimdi yan pozisyona geldim. Elimi direkt başımın altına koyabilirim. Rahat olduğum bir pozisyon olsun burada. Bu elimi de buraya destek için yerleştirebilirim. İstersen beline de alabilirsin. Diğer alttaki bacağım bükülü bir şekilde. Üstteki bacağım düz. Hafif yere indirdim ve yukarı. Bir. Nefes al. Verdim. Bacağım yine dümdüz. Bu beşinci oldu. Eğer bu çok kolay gelirse parmaklarını kendine doğru çekebilirsin. Bu pozisyon bir tık daha zorlayabilir. Ben kolay olsun diye parmaklar karşıda olanı gösterdim ilk ama çok sık yaptıktan sonra kolay gelirse parmak uçlarını kendine doğru çekerek yapabilirsin. Kalçan da çalışacak aynı zamanda ama bacağının dış tarafı ve dizin aktif. Bacağını dümdüz tuttuğundan emin ol. Hiç bükülmesin, olur mu? Gayet güzel. Bazı hareketleri, özellikle bu şekilde yerden kaldırıp indirmeli hareketleri zamanla, e, kolay yapmaya başladığında bir direnç lastiğinden yardım alabilirsin. E, bilek ağırlıklarından yardım alabilirsin. Ama başlangıçta sakın direkt, e, bilek ağırlığıyla başlama. E, dizlerini biraz fazla yoracaktır. E, belki ağrın olabilir. Özellikle bir rehabilitasyon sürecindeysen, fizyoterapistle çalışma sürecindeysen, e, bileklikleri hemen takmanı şahsen önermiyorum. Sonraki hareketimiz için bir sandalyeye ihtiyacımız var. Hadi sandalyemizi alalım.
Güzel. Sonraki hareketim için sandalyeme oturdum. İlk püf noktam, sırtımı tamamen dik tutuyorum. Eğer dik durmakta belli bir noktadan sonra zorlanırsan sandalyenin yan taraflarından destek alabilirsin. Ayağımın parmak ucunu kendime doğru çektim. Dümdüz yukarıya uzatıyorum ve yavaşça aşağıya. Kaldırırken nefesi verebilirim, indirirken nefes alabilirim. Kalçamla dizim arasındaki açı çok farklı olmamalı. Neredeyse aynı hizada olmalılar. Eğer bulunduğun, oturduğun sandalye, e, biraz daha dizini aşağıya doğru açılandırıyorsa bacağının altına bir kitap, bir yastık alabilirsin. Çok fazla dizin kalçandan aşağıda kalmamalı oturduğun sandalyede. Son üç tane daha yapalım. Dik durmaya devam et. Haydi son bir tane daha olsun hadi. Gayet güzel. Şimdi diğer yaptığımız hareketler gibi bu hareketi de muhakkak iki bacağım içinde uyguluyorum. Kaçamak yapmak yok. Muhakkak iki dizim içinde uyguluyorum tüm yaptığımız egzersizleri. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Ben bu videoyu en çok sevgili babacığıma ve e, babaanneciğime, anneanneciğime göndereceğim. Onların uygulaması, o yaşlarda uygulanması çok çok daha önemli bu egzersizlerin. O yüzden siz de e, ailenizin büyüklerine bu egzersizleri yapmak konusunda ısrarcı olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video yüklediğimde hemen haberiniz olur. Beni Instagram'dan da Rengin Hazal kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz. Umarım yakında faydalı, güzel egzersizlerle tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakmayı, egzersizlerinizi yapmayı ve sabahları kahveden önce su içmeyi unutmayın. Hoşça kalın.